Cumhurbaşkanı Erdoğan, esnafımız aynı cins ticari taşıtlarını yenilerken Ö T V ödemeyecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ticari araçlarını yenilemek isteyen esnafa müve vererek, taksi, dolmuş, minibüs, midibüs, otobüs, çekici işletmeciliği, kamyonla ticari taşımacılık yapan esnafımız aynı cins taşıtlarını yenilerken Ö T V ödemeyecek, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Siro Batarya Geliştirme ve Üretim Kampüsü temel atma töreni için geldiği Gemlik'te, on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda otobüs üzerinden halka hitap etti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, inşa etmeyi planladığımız iki artı bir daireler yüz metrekare, üç artı bir daireler ise yüz yirmi metrekare olacak. İstanbul'un dokusuna uygun, yatay mimariye sahip, sıfır atık uyumlu yapılar olacaklar, dedi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından, afet iletişimini uluslararası bir perspektiften ele alacak forumda, yabancı uzman ve akademisyenler tecrübelerini aktaracak. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca, yirmi beş yirmi altı Nisan'da Ankara'da, hazırlık, müdahale ve iyileştirme temasıyla Stratcom Afet İletişim Forumu düzenlenecek. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen on bir ilde şu ana kadar yetmiş beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz konteyner kuruldu. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı depremlerden etkilenen illerdeki on binin üzerinde yerleşim biriminde çalışmalar yürütüyor. Bakan Nebati, ticari taksilerden Ö T V oranı yüzde kırk beş ila seksen aralığında olan, motor silindir hacmi bin altı yüz santimetre küpü geçmeyen binek otomobiller kapsama alınacak, destekten yararlanacak diğer araçların detayları yasal düzenlemeyle netleşecek, dedi. T H Y'nin bir milyarıncı yolcusu için İstanbul Havalimanı'nda düzenlenen programda, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat, ailesi ile Adıyaman'a gitmek için havalimanına gelen Mustafa Balcı'ya hediye bir milyon mil yüklenen çeki verdi. on dört Mayıs genel seçimine sayılı günler kala Şanlıurfa'nın önde gelen ailelerinden Ayhan ailesi AK Parti'ye katıldı. İlçe girişinde toplanan Ayhan ailesi mensubu beş bin kişi yürüyüş yaparak AK Parti Akçakale Seçim Bürosu'na gelerek on dört Mayıs için destek sözü verdi. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru, Ramazan Bayramı ziyaretleri kapsamında mahalle muhtarları ve kanaat önderleri ile bir araya gelerek destek sözü aldı.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdullah Aksak, on dört Mayıs genel seçimleri için Ceylanpınar ilçesinde destek ziyaretlerini sürdürüyor. Aksak, seçim çalışmaları kapsamında Ceylanpınarlı vatandaşlar ve kanaat önderleriyle bir araya geldi. Şehit Aileler Dernek Başkanı Mehmet Yavuz, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sebebiyle makamını Şehit Ferdican Altınkaş'ın oğlu Hüseyin Altınkaş'a devretti. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Şanlıurfa'da düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, geleceğin inşasında çocukların aktif rol üstleneceğini söyledi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz üçüncü yıl dönümü dolayısıyla çocuklar Şanlıurfa'da düzenlenen çeşitli etkinliklerde doyasıya eğlendiler. TOKİ Şehit Mehmet Uyar İlkokulu'nda düzenlenen Çocuk Bayramı etkinliklerine Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Vali Salih Ayhan, Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt ile protokol üyeleri katıldı.
Sevgi bizim kalbimize yansıdığı zaman toplumda dalga dalga yayılan sevgi bütün toplumu kuşattığını görüyor.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un bizzat koordine ettiği, selden etkilenen mahallelerdeki iyileştirme çalışmalarında son aşamaya gelinirken, yine selden etkilenen ilçedeki yirmi dört parkta yenileme çalışmaları da büyük bir hızla devam ediyor. Yeniliğin ve değişimin kalbi Haliliye sloganı ile çalışmalarını yürüten Haliliye Belediyesi, Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yoğun şekilde yürütülen stabilize yol çalışmaları ile yollar konforlu hale gelirken, yeni yollar vatandaşların hizmetine sunuluyor. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Güllübağ Mahallesi'nde yol ihtiyacını gidermek için yeni yollar açarken, açılan yollar kısa sürede tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuluyor.